Emir, arabam bozuldu. Ne yaptım? Vurdum sana. Üf, şunu bir inip tamir edeyim. Tamir çantamı almam gerek. En iyisi ben matkabı alayım. Ya bu ne ya? Gücüm yetmiyor.
Efe ne yapıyorsun anneciğim?
Emir, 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 Emir buna vurdu.
Aa, mot-
Sonra da bozdu. Hmm.
motorun mu bozuldu bakayım?
Evet.
Aa, dönmüyor. E matkapla niye düzeltemiyorsun hala?
Gücüm yetmiyor.
Aa, sana çok iyi bir haberim var.
Ne?
Bil bakalım ben ne getirdim. Sütünü getirdim. İç annem iç iç iç. Deneyeceksin şimdi. Matkabın da çalışacak.
Şimdi denemem lazım.
Dene bakalım bitti mi bakayım? Bitmiş. Hadi bakalım.
Çekil bakalım.
Çalıştı mı? Bir bakalım motoru dene, çevir. Motorunu kaldır, çevir bakalım.
Yine olmadı biraz.
Bir dene annem, bir bin bakalım hele.
<laughs>
Binmeden nasıl olmadı diyorsun?
Yok olmadı. Ben biraz daha tamir edeyim.
Et bakalım biraz daha tamir. Tamir çantanda neler var bakayım bir. Oo, bir sürü de tamir aletim varmış. Aa bak ben de şurayı sıkayım mı sana?
Sıkma, ben sıkacağım. Ya bırak.
Heh,
Bırak şurayı ne ya beni.
tamam tamam peki sen sık. Sıktın mı anneciğim?
Emir ama sen bozacaksın. Sıktım onu.
Emir birazcık akıllı dur. Al sen de tamir et. Al bakalım sen de tamir et biraz.
Bu ne alaka şimdi?
Heh.
He, boyayalım.
Ha, grafiti mi yapıyorsun?
Grafik.
Bence tamir oldu artık. Kalkmalısın.
Bence olmadı.
Oo, iyi. İyice pırıl pırıl oldu.
Biraz daha denememiz lazım.
Bakayım. Sıkıyor musun şu an? Vidaları mı sıkıyorsun?
Bu sadece videoya benzer bir
Kabloları mı sıktın?
kabloları iyi tamir ediyorum. Şimdi şunu çıkartmam lazım. Tamam, bunun yerine. İyi. Tamam.
Oldu mu?
Bunları da takalım.
Bakalım çalışacak mı şimdi? Çok merak ediyorum. Emir sence çalışacak mı anneciğim? Bence abi kesinlikle tamir etti. Süt içti, güçlendi.
Hadi bakalım.
Hepsini yapabildi.
Ver şunu.
Çevirelim bakalım motorunu.
Işıklarına bir bak bakalım ama. Işıkları da önemli.
Işıkları çalışıyor anneciğim, çalışıyor bak.
Bizim bakayım.
Dene bak, çalışıyor. Şimdi sür bakalım bir. Evet, çalışıyor, yuppi. Abi tamir etti. Sütünü içti, abi tamir etti. Oley. Anneciğim.
Bu mekanın sahibi kim?
Bu mekanın sahibi şu an sensin. Senden başka kimse yok buralarda, baksana. Bu tarafta da yok.
Zaten burası benim mekanım.
Burası senin mekanın mı? Niye kaymıyorsun o zaman? An- Ne anneciğim?
Kayamıyorum.
Korkuyor musun? Neden? E sen güçlüsün annem. Şuradaki karlar seni etkilemez. Öbür tarafta da var mı bakalım? Hani öbür taraftaki kaydırakta var mı? Aa, bu da kaydırak. Bu da baksana kar olmuş. E ne yapacağız? Güçlenmek için bence senin neye ihtiyacın var biliyor musun Efe?
Çilekli süt mü?
Çilekli süte ihtiyacım var. Bence bir çilekli süt içsen hemen güçleneceksin.
Dur geliyorum.
Gel bakalım. Gel anneciğim gel. Bir tane çilekli süt içsen. Allah dikkat et. İç bakalım bir tane çilekli sütünü.
Bir daha açsana.
Açayım ben sana. Al bakalım.
Bitti.
<laughs> İçmeden güçlenemezsin ve buralardan kayamazsın. Şimdi onu içeceksin ve çok güçleneceksin Efe. İçiyor musun?
Bitti.
Oo, çok hızlısın. Ver bakalım. Kayabiliyor musun? Kay bakalım şimdi. Çok merak ediyorum.
Aslında bunlar merdiven ama.
Evet, ondan dolayı kay. Bir de çok kaygın olmuş ama sen çilekli sütü bitirdin ve şu an çok güçlendin. Mor kaydırağı mı tercih ediyorsun, kırmızıyı mı? Hadi bakalım nasıl kayacaksın? Çok merak ediyorum.
Kay bakalım. Efe başardın işte, gördün mü? Kaydın, biliyordum ben. Kaydırakların oradan kafana dikkat et. Evet, kafaya dikkat, dikkat. Dikkat et. Ay, ne oldu? Allah. Sen bence mordan kayabilir misin?
Vur vur.
Morun baksana buradan. Acaba mordan çıkabilir misin Efe? Denemek ister misin? Bir dene bakalım. Git bakalım. Evet, görüyorum seni. Anneciğim, oradan bana kar mı atacaksın acaba? Hayır, atma.
Evet atacağım.
Hayır, Allah dikkat et. Ay annem çok tehlikeli, dikkat et lütfen. Kaydın. Ne ara kaydın? Popon mu ıslandı? <laughs>
Vay, bu şekerler de ne? Hemen bunları alıp yemem lazım. Hmm, çok güzelmiş. Bir de diğerinin tadına bak. Hmm, çok güzelmiş. Böyle de harika oldu.
Efe, an <gasps> şekerleri mi aldın sen Efe? Ne yaptın?
Ya bana ne yiyeceğim ya?
Açtın mı? Bir de buraya gel Efe. Efe gel buraya. Efe diyorum sana. Neredesin? Efe. Efe buraya gel Efe. Efe gel buraya gel. Efe gel. Ver şekerleri ver anneciğim, şeker. Şekerleri ver. Diyorum sana Efe. Efe. Gel dedim sana. Burnuna şekerler mi yapıştı? Eyvah, ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum.
Buldum. Bekle beni. Şu topu vurursam oldu bitti. Anneciğim bak şimdi bunu atacağım ben, tamam mı? Onlar düşecek. Çek bakayım, hala mı yapışık ellerini? Uf, yapışıklar. Bak şimdi atacağım. Bak düştü biri. Şimdi ikincisini atacağım. Onda da düşecek, merak etme.
Aa, düştüler bakayım. Aa, süper.
Yapış yapış oldu.
Hemen sil onları da, koş annem koş. Aynanın karşısına geç, güzelce temizle. Bir daha da sakın şekerleri alıp kaçma, tamam mı?